İran'da neler yaşanıyor, protestolar nereye gidiyor, e, taraflar neler söylüyor? İşte yaşanan tüm gelişmeleri e, kıymetli konumuz İsmail Gaspıralı Dış Politika Enstitüsü Başkanı Doçent Doktor Sayın Esma Özdaşlı hocamızla birlikte konuşacağız. Esma Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, şimdi son birkaç gündür çok çok yüksek tansiyon dedik. E, hatta on sekizinci gününde e, gösteriler bir yandan işte e, binlerce insan hayatını kaybetti. iki bin diyor İranlı yetkililer, aktivistler iki bin beş yüz elli olduğunu ifade ediyor. Ee, tabii ki artmasından da endişe ediliyor bir yandan. E, bir yandan da taraflardan açıklamalar geliyor. E, Trump'tan çok dikkat çeken açıklamalar geldi. Şimdi kim ne dedi, hangi kurum neler söyledi, e, bir bakalım, e, gözden geçirelim, sonrasında üzerine de konuşalım. E, Trump diyor ki göstericiler asılırsa sert önlemler alırız. İranlı vatanseverler protestolara devam edin, yardım yolda. Gösterilerdeki ölü sayısını değerlendirip sonra karar vereceğiz şeklinde tehditkar bir takım açıklamalarda bulundu İran'a yönelik. Hemen e, Birleşmiş Milletler'e de bir bakalım. Protestoculara idam cezası uygulanabileceği açıklamaları endişe verici diyor Birleşmiş Milletler. Rusya'dan ilginç bir e, çıkış geldi. Oradan da yine iç siyasi süreçlerine dışarıdan yıkıcı müdahaleyi şiddetle kınıyoruz şeklinde bir kınama mesajı geldi Rusya'dan. İran'sa Amerika ve Birleşik Devletleri ve İsrail'i sorumlu tutuyor. Bu yaşananlara ilişkin sivillerin yaşamını yitirmesinde hukuki sorumluluk taşımaktadır A B D ve İsrail diyor. Çin'e baktığımızda ülkelerin iç işlerine karışılmasına ve uluslararası ilişkilerde güç kullanımına karşıyız şeklinde bir açıklama geldi. Avrupa Birliği ise İran rejimine karşı hızla ek tedbirler alınacak şeklindeki açıklamada Avrupa Birliği'nden geldi. Dikkat çeken ifadeler ama en dikkat çekeni de öyle zannediyorum ki Amerikan Başkanı <clears throat> Trump'tan geldi, öyle değil mi? Ne dersiniz? Yardım yolda açıklaması e, bu ne anlama geliyor?
E, bu şu anlama geliyor açıkçası. Biliyorsunuz on iki gün savaşları yaşandığı dönemde e, şunu konuşmuştuk. E, bu sürecin ikinci bir raundu olacak diye. Çünkü Netanyahu bununla yetinmeyecek. Netanyahu seçimler de yaklaştığı için kendisi için bir başarı da gerekiyor açıkçası şu süreçte. Dolayısıyla ikinci bir raundu, yani İran'a tekrar bir saldırı yapılacağı yönünde zaten uluslararası kamuoyunda da yoğun bir beklenti var. Trump ve Netanyahu ikilisinin adımları da açıkçası e, bu beklentiyi ne yazık ki e, tasdik eder nitelikte ki yakın zamanda biliyorsunuz Netanyahu yine Beyaz Saray'da ağırlandı. Ne zaman gitse e, hemen Orta Doğu'da yeni bir karışıklık, var olan karışıklığın daha fazla artılması yönünde biliyorsunuz adımlar atılıyor. E, Dolayısıyla Trump'ın açıklamaları daha önce de Amerikan başkanlarının İran'daki protestoculara yönelik bu tür e, ifadeleri olmuştu. Bu kadar sert olmamakla birlikte Biden'ı hatırlıyorum mesela, yani protestoculara e, sert davranılmaması gerektiği yönünde vesaire ama Burada açıkçası açık bir müdahale tehdidi de var. Yani Trump diyor ki eğer protestoculara ağır bir tehditte bulunursanız e, sizi tırnak içerisinde cezalandırırız e, ve yardım yolda.
Yardım yolda ifadesi askeri bir seçenek mi?
E, hep yani bizim genel olarak düşündüğümüzde, çünkü on iki gün savaşlarında gördük ki İsrail zor durumda kaldığı zaman A B D askeri yardımları yapabiliyor.
Anlamına mı geliyor? Evet.
E, tabii bu çok yönlü olarak düşünülebilir elbette ama askeri yardım da bu seçeneklerden biri, bunu unutmamak gerekiyor. E, zaten içeride çok ciddi e, anlamda Mossad bağlantılı grupların olduğunu biliyoruz. Yani bunu on iki gün savaşlarında hep beraber ne yazık ki açık bir şekilde gördük. Yani İran'ın en üst düzey komutanları, en üst düzey yöneticileri, yani kaldıkları odada biliyorsunuz ilk gün, savaşın ilk günü, on iki gün savaşlarının ilk günü hayatlarını kaybettiler. İçeriden yapıldığını biz başta hatırlarsanız programlarda bu saldırı nasıl oldu diye düşünürken hani İsrail'den mi bu saldırı yapılıyor? Ama daha sonra anladık ki İran'ın içerisinde ciddi anlamda güçlenmiş bir Mossad grupları var. Dolayısıyla bunların gizli olarak sokmuş olduğu askeri teknolojiyle bu İranlı üst düzey yetkililerin hayatını kaybettiğini görüyoruz. Yani her adımlarını biliyorlar. Yani hangi saatte işe gittiklerini, hangi, hangi saatte işten döndüklerini, hangi odada yattıklarını dikkat ederseniz saldırılar hep e, sabaha doğru oldu ve dolayısıyla bu insanlar e, uykudayken bu saldırıya yakalandılar.
Evet.
E, bu bakımdan Mossad'ın bölgede güçlü olması İran'ın en büyük dezavantajı. Yani çünkü bu protestocular arasında da e, olma ihtimalleri yüksek. Çünkü İran'dan yapılan açıklamaları dikkate alırsak diyorlar ki camilere saldırı oldu. Biz daha önce böylesi bir protesto şekli hiç görmedik. Yani İran'da e, bilmiyorum siz hatırlıyor musunuz camilere saldırıldığını? E, dolayısıyla yani tabii İran'dan gelen açıklama bu.
Bir de e, Trump'tan böyle tehditkar açıklamalar geliyor ama e, Tahran diyor ki aynı zamanda göstericileri e, silahlı terör örgütü üyeleri öldürdü diyor ve e, Amerika Birleşik Devletleri ülkeye D A H'lı teröristleri gönderdi şeklinde bir iddiası da var İran'ın.
Evet. Evet, bunu söylerken de daha önceki protestolarda, yani İran bir defa öncelikle şunun altını çizelim ve protestolara alışkın bir e, ülke.
Ülke.
Yani bin dokuz yüz doksan dokuzda hatırlarsanız öğrenci hareketleri var. Daha sonra e, işte Yeşil Hareket var. E, seçimlerin biliyorsunuz Ahmet Nejat'ın katılmış olduğu seçimlerde hile olduğu iddiasıyla yapılan o Yeşil Hareket. Bununla birlikte ilerleyen süreçte işte ekonomik, yani aslına bakarsanız protestoların temelindeki, son protestoların temelinde de var olan şey ekonomik sorunlar. Çünkü yaptırıma tabi tutulan bir ülke.
Çok güçlü bir biliyorsunuz kaynak potansiyeli var ama bu kaynağı çıkartabilecek teknoloji yetersiz olduğu için bu kaynağı yaptırımlar da eklenince e, ekonomik güce dönüştüremeyen bir ülkeyle karşı karşıyayız. Başlangıçta ekonomik sorunlarla başlayan protestolar hep rejim karşıtı bir duruşla sergiliyor. Bunu da altını çizmekte fayda var.
Aslında tam onu soracağım. Çok güzel ifade ettiniz. Şimdi İsrail-İran on iki gün savaşlarını hatırlayacak olursak o savaş sonrası işte İran'ın iç dinamiklerine yönelik süreci aslında tam olarak kontrol altına alamaması, işte yeni politikalar üretememesi ve bununla birlikte yine iç dinamiklerle birlikte küresel ve bölgesel anlamda yaşanan gelişmelere baktığımızda da İşte e, İsrail yaklaşımında Amerika Birleşik Devletleri'nin desteği, işbirliği, hatta e, Arap dünyasının yaklaşımları da bu sürece gelinmesinde ne derece etkili oldu?
Evet.
Biraz da bunun altını çizmek lazım diye düşünüyorum. İran'ın içeride ve dışarıda e, yaşadıklarına baktığımızda içinde bulunduğu durum bu noktaya gelmesinde e, nasıl etkili oldu sizce?
Ee, öncelikle on iki gün savaşları on iki gün değil de on üç gün olsaydı İsrail çok ciddi bir maliyet ödeyecekti. Bunun altını çizmekte fayda var. Çünkü A B D o noktada yardıma yetişmemiş olsaydı, ki bunu bölgede bölgeye çalışan uzmanlar net olarak söylüyorlar. İran çok ciddi anlamda İsrail'in üzerine yüklenmişti. Özellikle füze teknolojisi biliyorsunuz dünyada İran çok çok iyi bir durumda. Dolayısıyla o noktada yani on iki günün sonunda A B D'nin yardımı İsrail'in çok ciddi zarar görmesini engelledi bu anlamda. Sadece İsrail mi? Bölgedeki Arap ülkelerinden de destek aldığını biliyoruz. Özellikle hava savunma sistemi. Bakın İsrail çok sayıda biliyorsunuz bir takım işte askeri araçlar, mühimmat gönderdi. Ee, İran'da hedefe ulaşabildi bunlar ama tam tersi İran'ın göndermiş olduğu mühimmatın önemli bir kısmı biliyorsunuz havada yok edildi. Ee, bir mit yıkıldı aslına bakarsanız on iki gün savaşlarında. İsrail de bununla yüzleşmek zorunda kaldı. Bu mit e, İsrail'in hava savunma sisteminin son derece güçlü olduğu yönünde. Yani hava savunma sistemi derken biz hep demir kubbeyi biliyoruz ama e, İsrail'de biliyorsunuz çok katmanlı bir hava savunma sistemi ağı var. Yani işte Davut Sapanı bunlardan biri. on iki gün savaş boyunca, on iki gün boyunca sadece bu sistemler İsrail'i korumadı. Daha İsrail sınırlarına gelmeden zaten mesela THAAD, mesela çok güçlü bir hava savunma sistemi biliyorsunuz. Ee, onlar da tarafından korunduğu, İngiltere'nin güçlü desteğini aldı. Bununla birlikte bölgedeki bazı Arap ülkelerinin de hava savunma sistemi anlamında destek aldığını biliyoruz. Dolayısıyla İran on iki gün boyunca sadece İsrail'le savaşmadı ama İsrail sadece İran'la savaştı. Arada böyle bir fark var. Buna rağmen e, o İsrail miti, çok güçlü askeri gücü olan, işte hava savunma sistemi çok güçlü olduğu söylenen İsrail'in o miti yıkıldı ve o dönemde şunu düşündük, yani şunu konuştuk hep e, bu ana kadar, e, İsrail ikinci raundu mutlaka e, yapacak, yani mutlaka yapacak.
Bu ikinci round mu peki Esma Hocam?
E, yani görünen, tabii ki ben açıkçası bu tür konularda çok böyle e, e, net konuşmayı seven bir akademisyen değil, yani değilim. Bazı komplo teorileri vesaire var ama ben birazcık açıkçası e, bu konularda temkinli olması...
Hani bunu sadece İran'ın iç dinamikleriyle mi açıklayacağız şu yaşanan tabloyu görüyorsunuz?
Hayır, bunu açıklayamayız.
Yoksa e, hani dış etkenlerin çok çok büyük etkisi olduğunu söylemek de mümkün, öyle değil mi?
Tabii. Şimdi tarih, ben e, tarihe e, atıf yapmayı çok severim. Çünkü uluslararası gerçeklikler, uluslararası alanda şu an yaşadığımız birçok olayın temeli açıkçası tarihte gizli. Şimdi mesela ben biraz önce Mossad'ın çok güçlü olduğunu söyledim. E, bu bir veri. Yani akademik olarak dediğim gibi elimde veri olmadan asla e, konuşmayı sevemeyen bir akademisyenim. E, neden? iki bin yedi yılından itibaren çok güçlü e, nükleer fizikçiler, çok önemli nükleer fizikçiler İran'da öldürüldü. Mossad bağlantılı gruplar tarafından, yani iki bin yediden itibaren e, hayatlarını kaybettiler. Bunlar İran'daki nükleer e, gücün, nükleer tesislerin temelini oluşturan isimlerdi. E, Muhsin Fahrizade mesela en son e, yani İran'da nükleer e, çalışmaların en önemli isimlerinden biri olarak biliniyordu. O da hayatını kaybetti. Yani aracıyla yolda giderken hangi saatte gideceği bilinen bir isim, bu kadar korunmasına rağmen. E, dolayısıyla Mossad'ın çok güçlü olduğunu biliyoruz. Şimdi tarihe nasıl atıf yaparız? Bakın Mossad, e, Mossad sadece bugün değil, geçmişte de çok güçlüydü İran'da. bin dokuz yüz elli yıllar İsrail ile İran ilişkilerinin bugünle kıyaslandığında tam zıt bir görüntü çizdiğini e, kıymetli seyircilerimize e, söylemek gerekiyor. E, Çünkü bin dokuz yüz elli yıllarda biliyorsunuz Şah rejiminin İsrail ile ilişkileri son derece güçlüydü. Amerika Birleşik Devletleri ile de ilişkileri son derece güçlüydü. Dolayısıyla bugün e, İran Gizli Servisi SAVA e, dediğimiz o yapılanmanın temeli de SAVAK ismiyle o dönemde C I A Mossad bağlantılı olarak atıldığını biliyoruz. Çok güçlü. Hatta İran Şahı'nın şöyle bir ifadesi var. Bakın Amerika ile ilişkilerinin derinliğini göstermek açısından. O yüzden Şah'ın, Pehlevi'nin yani torununun şu anda yaptığı açıklamaların bence İran'da çok fazla bir karşılığı olmayacak. Şunu söylüyor Pehlevi o dönemde: tahtımı önce Allah'a sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne borçluyum diyor. Yani bu kadar bağımlı, bu kadar Amerikancı bir yönetim vardı bin dokuz yüz elli yıllarda. Hatta bugün Amerika Birleşik Devletleri İsrail ikilisinin karşı çıktığı nükleer gücü, nükleer enerjiyi İran'a bir anlamda tırnak içerisinde hediye eden de yine Amerika Birleşik Devletleri'ydi biliyorsunuz. bin dokuz yüz elli yılları düşünün.
Tabii öyle bir bağımlılık varken Amerika Birleşik Devletleri cephesinden e, sıkıntı çıkmıyordu hiçbir şekilde.
Başkan, e, tabii. Çünkü İran Amerika'ya karşı değildi.
Evet, ama şimdi tablo tam dediğiniz gibi zıttı.
Problem o.
Peki e, ne öngörüyorsunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nden şimdi Trump'tan açıklama geliyor. Bakacağız diyor. Ölenlerin sayısına bir bakıp karar vereceğiz diyor.
Evet.
Yoldayız, geliyoruz diyor. Yani e, somut olarak bir A B D müdahalesi görür müyüz?
Yani şöyle, e, protestocular arasında ölen olmasaydı Trump bu açıklamayı yapacaktı. Çünkü Trump'ın bu noktada gözettiği şey insan hakları, insanların protesto özgürlüğü vesaire değil.
Değil.
Bunları artık biz biliyoruz.
Evet.
Bunu aslına bakarsanız Amerikalılar da bildiği için, yani bu tür ifadelerin, demokrasi, insan hakları gibi bir e, ifadelerle bir takım müdahaleleri müdahaleler yapıldığı zaman uluslararası, tabii bu kılıfların uluslararası alanda bir artık alıcısı yok.
Müdahaleye kılıf bulmaya çalışıyor. Karşılığı yok. Evet.
Yani Irak'ta görüldü, Afganistan'da görüldü, demokrasi, insan hakları bir takım biyolojik e, silah bahanesiyle.
Yine tarihe ve geçmişe baktığımızda dediğiniz gibi.
Tabii Irak'a biliyorsunuz girildi ve milyonlarca insan hayatını kaybetti. Dolayısıyla bu alıcı olmadığı için bakın Venezuela'ya biliyorsunuz Trump saldırdı, uluslararası hukuku ihlal ettiği zaman demokrasi getireceğiz söylemini ikinci planda söyledi. İlk plan, ilk söylemi neydi?
Çünkü o inandırıcılığını kaybetti değil mi?
Narko devletti. Tabii narko devletti.
Evet.
E, ikinci planda insan hakları, işte meşruiyetin yok vesaire dedi. Burada da eğer bu protestolarda kimse hayatını kaybetmeseydi, ke- keşke kaybetmeseydi elbette. Sonuçta İran dediğimiz devlet bizim komşumuz.
Hı hı.
Yani komşumuzda yaşanabilecek herhangi bir sıkıntı tabii ki Türkiye siyasi, ekonomik e, açıdan, toplumsal açıdan etkileyecektir.
Her türlü sıkıntı.
E, biliyorsunuz göç en büyük e, tehditlerden biri Türkiye açısından bu. Dolayısıyla biz İran'ın e, bir milyon altı, bir nokta altı milyon kilometre karelik devasa bir coğrafyadan bahsediyoruz. E, Yani dolayısıyla burada çok güçlü bir Türk nüfusu da var.
Evet.
Biz İran Türkleri deyince sadece Azerbaycan Türklerini söylüyoruz. Tabii ki en yoğun Türk nüfus Azerbaycan Türkleri ama bununla birlikte Kaşkay Türkleri var, Türkmenler var gibi farklı e, Türk toplulukları da var.
Evet.
E, yani İran'ın en güçlü etnik e, grubu Türkler. E, dolayısıyla e, biz tabii ki İran'da yaşanabilecek bir problemi asla kabul etmeyiz, asla istemeyiz. Çünkü orada bizim soydaşlarımız yaşıyor, en önemlilerinden biri.
Yani A B D e, somut bir müdahale gerçekleştirir mi yakın dönemde? E, şimdi bunu bekliyoruz.
Umarım olmaz ama Trump'tan yapılan açıklamalar ve mesela meşruiyeti olmayan Pehlevi'den yapılan açıklamalar.
Her gün bir açıklama geliyor.
Yani biraz önce Pehlevi'yi anlattım, yani nasıl bir Amerikancı olduğunu, nasıl iktidara geldiklerini de biliyorsunuz.
Evet. Evet.
bin dokuz yüz yirmi beşte iktidara geldiklerinde Kaçar Hanedanlığı vardı. Kaçarlar bir Türk hanedanlığı biliyorsunuz. Pehleviler bin dokuz yüz yirmi beşte iktidara geldiler. bin dokuz yüz elli yıllarda biliyorsunuz Musaddık var. Başbakan Musaddık İran tarihi açısından efsanevi bir isim ve kendisinin ilk adımlarından biri İran petrolünün millileştirmesi. Bakın İran'da petrol var ama bunu işleyen İngiliz e, firması ve İran bundan hiçbir şekilde biliyorsunuz katkı alamıyor. İşte buna karşı çıktı Musaddık ve Musaddık'a ne yaptılar? bin dokuz yüz elli üç yılında adını da Ajax Operasyonu, e, Amerika'daki bir temizlik firmasına atıfla e, işte e, Ajax Operasyonu dediler ve Musaddık'ı görevden aldılar.
Evet.
Daha sonra Pehlevi yeniden iktidara geldi biliyorsunuz ve daha sert politikalar izlemeye başladı. E, dolayısıyla e, Pehlevi'nin neler yaptığını İranlılar zaten biliyor. E, bu bakımdan bana göre Pehlevi'nin yaptığı her açıklama e, protestocuları etkilemeyecek, tam tersi etki yapacak ki açıklamalarda geliyor İran'daki bazı muhaliflerden biliyorsunuz bu anlamda.
Evet, evet. Göreceğiz bakalım. Bundan sonra elbette ki süreci yakından takip ediyoruz. Biz de kıymetli konuklarımızla sizin gibi değerlendirmeye, anlamaya çalışıyoruz orada yaşananları.
Evet.
Ağzınıza sağlık hocam. İsmail Gaspıralı Dış Politika Enstitüsü Başkanı Doçent Doktor Esma Özdaşlı yayın konuğumuzdu. Tekrar teşekkür ediyoruz katkınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Sağ olun.